Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Semih ile birlikte Supreme Duelist Stickman oynayacağız. Hoş geldin Semih.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, yeni güncellemeler gelmiş. Survival'da yeni bir tane map'imiz var. Şöyle bir map.
Wake up.
Evet, shop'ta şöyle bir... Anam bu değil. Burada 500'e bir şey var. Bunu bilmiyoruz. Bu ne? Onun dışında yeni map'imiz var.
Aç bakalım.
İşte yeni map'te oynayacağız. İlk önce şunu açalım diyoruz. Bu neymiş? Bu ne ki? Şimdi ne oldu ben anlamadım.
Bas. Gerisi.
Basıyorum. Evet, arka plan değişti. Olamaz. Hayallerim yıkıldı abi. Onun dışında boss fight var. Onu da bir sonraki bölüme çekeriz. Boss fight da yeni gelmiş. Evet Semih.
Hemen.
Hemen şöyle gel.
Bir dakika.
Tak, yeni map'imizi açalım. Bugün survival oynayacağız.
Hemen dur ben.
Ben silahımı alayım.
Bunu alabilir miyim?
Al. Para varsa al. Dual Saber'ı alalım. Onun dışında şapka da takalım.
Bakayım.
Bakayım ne takayım. Yok ya, bu olmasın. Tamam.
Şuradan nerede benim silah?
Şöyle şunu takayım.
Benim silah bulamıyorum ya.
Ne ya, torun çekici değil mi işte?
Hah, buradaymış.
Evet, başlıyoruz. Bakalım nasıl bir map. Ben de ilk defa göreceğim.
Hı.
Evet oğlum, bu nasıl bir map? Oy oy, çıkamadım. Biraz karışık la.
O uzaklaşma.
Tamam.
Sen uzaklaşırsa benim ekran da gidiyor.
Gel gel gel, ileri gidelim biraz, map'e bak. Oy, aşağıdan mı aşağıdan geliyorlar ha.
Oy.
Ay iyi kötü attım. Oh. Sevim büyük geldi. Büyük öldü. Anam map küçükmüş ha.
Evet.
Oh kafa. Oh. Heh. Şunu. Oo, oğlum bu ne? Kafama bir şeyler veriyor. Oğlum Semih neredesin? Aşağıda kal, aşağıda. Semih bana vuruyorlar. Ha, boss boss'a yıldırım attım.
Oy 42. Hop.
Hadi ya, bir şöyle bir 300 yapmamız var.
Oha.
Ne oha.
Abi. Ya gidiyorum.
Ha. Gel. O ölmüyor. Tamam. Semih onu nereye atıyorsun?
Gel. Gelmiyor ya. Oy.
Gelmedim. At at at. Oğlum o nasıl atış?
O.
O.
Şöyle yukarı doğru gönderdim. Oğlum geçemiyorum. Heh.
Yukarıda çünkü kocaman bir şey var. Al onu.
Tamam aldım onu. İyiyiz iyiyiz. Oğlum sen, bir tane canavar geliyor sen.
Abi.
Oğlum senin canın niye o kadar az? Ölme. Gel benim arkamda kal.
Çünkü sen benden hep uzaklaşıyorsun.
Ama arkamda kalınca bile sana sarıyor, ben anlamadım ki.
O.
Ay onu atma at. At yukarı mukarı at onu. Oğlum ne yapayım? Sen ölünce bitiyoruz. Önden önden gidiyorsun ya. Oh. Oh.
Bunlar biraz büyüdü sanki.
Evet bir tık büyüdüler sanki. Onam.
Aa!
Tamam ben de o.
Abi hadi abi.
Harbi büyüdüler bunlar ha. Oha ne oluyor ya?
Abi. Korkuyorum.
200'deyiz hadi ya. Ölme Semih ölme. Ben öleyim sen ölme.
Sen ölürsen de bitiyor.
Evet. Aa ölmediler. Oğlum artık tek yemiyorlar.
Abi geliyor.
Dur.
Tamam ben onu...
Attım yıldırım ona. Oğlum çıkma yukarı ya. Çok ortada kaldın Semih. Yeni silah seç. Seninki çok işe yaramıyor. Şöyle hemen survival. Ay. Ha oyna.
Bakayım.
Yeni bir şeyler.
Gauntlet.
Gauntlet mı?
Evet.
Bence çok işe yaramaz. Çünkü kalabalık olmuyor. Aa gerçi 200'lerde kalabalık.
Aa yanlış harita.
Aa neyse tamam survival oynayacağız zaten. Sıkıntı yok. Tamam hadi baştan açalım.
Ya bir şey yapmayı bilmiyorsun ya.
Tamam şu 500'e arka planın değişmesi beni çok uyuz etti.
Benim de. Hayallerim yıkıldı.
Benim de hayallerim yıkıldı. 500 için bir arka plan.
150'ye yeni silahlar aranıyor. Yeni harita.
Harbi.
Bakayım bu ne?
O durduruyor.
Aa bak. Bu neydi? Ha doğru, bu koruma.
İlk saniyeden canın gitti adamım.
Adamım. Bak bak bak. Gücü gör.
Bak. İşte bu kadar.
Gel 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 gel.
İyi sağ taraf. Anam bende değil. Oh.
Aa!
Oy son anda vurdum he.
Geliyor.
Ya bunlar aşağıdan aşağıdan çıkıyor ya.
Yukarıdan çıkıyorlar. O.
Aa ölmedi.
Hop şöyle.
Abi.
Şu yıldırım harika bir şey. Oh oh.
Onları diğer tarafa çektim. Oy. Ne biçim vurdum ben onu.
Sen mi vurdun onu? Niye o sende? Ya Semih yarı canını veriyorsun ya. Yavaş, safe oyna, safe.
Buranın üstü kapalı ya. Bu, yok bu da işe yaramıyor. Allah.
Ben dedim.
Ya. Bu moru çok işe yarardı. Buralar kapalı olmasa.
Ne alaka oğlum? Yine yukarıdan gelecek işte.
Bak.
Ana. Ay.
Hop. Abi.
Hı.
Arkamızda var.
Ay ben yukarı çıktım yanlışlıkla.
O. Ay, o mavi ne oldu öyle?
Mavi tutuyor, çekiyor, bir şeyler yapıyor. Semih gitme.
Yavaşlattım hepsini.
Yine büyüdü de be.
Evet.
Baksana kalkanlıya bak. Kalkanı zaten kocaman.
Son bu ölmedi.
Aha.
Abi. Abi.
O büyük mor şey çok işe yarardı.
Run. Run.
Tamam ben senin önündeyim, sen kaç. Arkana bak.
Çok uzaklaşma benden.
Dur şunu öldürmem lazım. O ölmüyor.
Oy. O, abi ne oldu bana öyle?
Bilmiyorum ki sen ne yaptın.
Bana bir şeyler oldu.
Semih. Gel gel bana doğru, bana doğru gel. Hayır.
Abi. Abi.
Oh.
Abi.
Boss geldi. İyisin.
Yürü yürü. Abi ekrandan. Yok sık. Başka benim
Semih ölüp ölüp duruyorsun ya.
bu silah kötüydü ama ya.
Ben dedim sana.
Ne uf var bu güzel da yok. Kim? Ne güzel olur biliyor musun bu?
Shield.
Aslında bomba.
Shield.
Seal yok be.
Korursun kendini.
O da var da lantern. Bu çok işe yarar.
Ne?
Lantern.
Yo. İyi al tamam, işe yarar.
Allah yalnız. Up.
Bence yaramaz.
Wake up. Çok değişik. Çok.
Ben hatırlamıyorum bu arada.
Ne?
Lambanın ne işe yaradığını.
Lamba böyle yeşil bir şey çıkarıyordu.
Onu hatırlıyorum.
Bakayım bu ne? Ha tamam.
Gidiyorum.
Abim.
Efendim oh.
Allah. Uhu. Mor bir şey atıyorum. Oy. Gel gel gel.
Anam nasıl?
Gel.
Abi.
Semih ölme yeter.
Tamam.
Ay. Oh.
O zaman ben kendimi karıştırıyorum ya. Abi ne yapıyorsun? Bana atıyorsun.
Yalan kardeşim, inanma öyle şeylere.
Yanlış attım. Gel gel.
Çok önden gidiyorsun ya.
Ben kendimi karıştırıyorum.
Karıştırmayacağım.
Ah. Abi. Aa!
Oğlum ne yapıyorsun? Ya ve canın gitti yine Semih.
Olur.
Ne olur.
Neyse gel.
Oy oy.
Abi.
Dur efendim.
Niye uzaklaşıyorsun?
Çıkıyorum tepelere ya.
Kaçma. Gel indir onu.
Ne yapayım Semih? Oh.
Allah korktum.
Oh oh.
Allah kafam.
Ho ho ho.
Abi ne yapıyorsun abi?
Tamam, benim de canım gittiğine göre
Allah.
burada az önceki oyunumuzu geçebilecek bir şey yapamayız.
Ya bu Mars'a ne işe yarıyor ya? Bak, bak kafama iniyorlar.
Semih kalkanlı geldi. Sağdakini aldım. <laughs> Kalkanlıyı kafana attım.
175 geçebiliriz ha. Bu Marsa'yı hiçbir işe yaramıyor.
Gel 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 böyle gel. Sen soluna bak. Anam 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 anam.
<laughs> Abi seni sektirdim ben. Abi!
Kaç sen.
Abi son sandım.
Aa ölmüyor oğlum.
Abi! Uzak.
Ben şuna dalıyorum ya.
Ama geçtik.
Geçmedik.
Rekor geçtik.
Onu da kesmemiz lazım. Hayır geçmedik dedim ben sana.
Oh! Neyse dur başka bir silah. Bu
Ya sen hiçbir silahla yapamıyorsun ki. Ben anlamadım bu işi.
silah seçemiyorum.
Neymiş silah seçemiyormuş. Evet bu son survival arkadaşlar. Bunda da artık 233'ü geçtik geçtik geçemedik.
Hepsi senin suçun.
Semih'i pataklayacağım. Şaka.
Ya, alttan alttan çıkıyorlar.
Abi işte geçtik.
Ben onu attım. Evet. Baskınımızı yedik her videoda olduğu gibi. Şimdi son bir elimizi oynayacağız. Ondan sonra videomuzun sonuna gelmiş olacağız. Evet. Başlıyoruz. Hedefimiz 300. Yerde yatıyoruz.
Hemen.
Ben sağda yatıyordum genellikle. Dur 2 diyeyim. Oh. Oy. Aa ölmedi lan. Dur bende o bende. Oh bende değil. İyi bendeymiş.
Ben de değilse ben de geldim. Oy.
Oh o sende. O bende.
O sende.
Sol sende. Sağ bende değil.
Ya olsun işte söyle.
Oy çok açıktayım ya. Dur o bende de. O şu sağdakini hallet. O nereye atıyorsun?
Geliyor.
Oh oğlum kafama atlıyorlar.
Ya bana niye hiç kimse gelmiyor?
Sen de sağ.
Tamam.
Üste attım. Sol bende. Sol sağa geçti. Tamam yatıyorum.
Allah bismillah.
Tamam boss bende.
Boss'u ben indirdim.
O. Nasıl indi oğlum?
Tek at. Bu direkt geldiğinde zaten.
Oyda. Sağ attım. Şöyle çat çat çat. Üsttekine yıldırımı gönderdim. Yatıyorum.
Hop.
Sola attım.
Oy.
Gel gel sola doğru gel. Boss geldi sanki. Tamam yatalım.
Gel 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 gidelim gidelim gidelim.
Yok yok.
Gel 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 gidelim diyorum.
Üsttekine yıldırımı gönderdim. Onu al, onu al.
Ay. Allah silah Allah bu Allah. Abi.
<laughs> Aa, o oyun kastı ne oluyor?
Allah ne oldu? Ben seni şöyle bir indireyim ya.
Aa silahımız sallanıyor. Hop şöyle. Aa atamadım.
Ben onu indirdim. Bunlar büyüdü.
Büyüdü. Gel gel gel.
Boss var.
Aha sol geldi. Ben de. Oo.
Oo sen nereye geçersin oraya daha fazla geliyor.
Ay.
Abi nereye gittin abi?
Bir zıpladım ve üsttekine selam verdim. Oy.
Uy.
Yattın. Hop şöyle. Aa ölmedi.
Oy.
Sola aldım.
Tamam. Tamam hadi.
Ölmüyor ki, kalkanlı bu ya. Aa sol sana geliyor.
Abi.
Tamam sol öldü.
Onu
Oğlum şunun ayakına. <gasps> Anam.
Allah
Boss var la. Oy. Öldü.
silah sokma.
İyiyiz değil mi? İyiyiz iyiyiz. 208. Aha. Oy.
Sen de mi?
Allah sen.
Tamam, bir sonrakini ben atarım. Sen sol, sağ ya da üstte bak. Ay sola ya da üstte. Oy.
Tamam o bende. Allah.
Ben de. Tamam.
Oy Allah. Bunlar valla tek yemiyor bazen ha.
Sen bir canın nasıl?
Aa, ben nereye zıplıyorum? Abi uzaklaşma.
Yok mu özel güç? Tamam dur, çok gittik çok gittik çok gittik.
Sok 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 sok.
Oy. İyiyiz iyiyiz, 300 hadi 300. Ölme.
Boşa öldür.
299.
Hayır ölme. Sakın.
Hop.
307.
307. Hadi dur, ölme. Ölmek yok. Ay kutu aramızda. Ay. <laughs> Lan.
Abi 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 abi.
Semih Semih Semih.
Gelemiyorum. Tamam gel tamam. Tamam gel.
352 400 hadi hadi hadi. Dur oğlum, yat yat yat.
Al. Allah.
Gel yat. Ben de.
Al onu. Al.
Oh ben de değil. Adam yukarı falan çıkıyor oğlum.
Allah. Abi.
Ne oluyor? Oha.
Ölme.
Devleşti oğlum bunlar.
Sok sok devlesti.
395. Şu üsttekini öldür.
Allah.
402.
402. 409.
Üste mi çıksak ya? Gel şöyle de bak.
Vallahi.
Oo ne yapıyorsun oğlum, beni itliyorsun. Lan öldüm.
Abi ölme abi.
Ben oh oh.
Abi.
Sen ben burada yargı dağıtıyorum.
Geldim yargıda attım.
Gel gel sağa doğru gidin. Tamam gel. Oh ya yine yukarı çıktık ya.
Adama sapladım vallahi kılısı.
Dur.
Aa!
Gel gel aşağıya gel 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 gel. Bir canız Semih. İkimiz de bir canız. Sol bende.
Allah abi abi abi. Abi.
Ölme ona. Gel buraya. Oğlum. Nasıl ölmedin lan sen ona?
Allah geliyor. Geliyor. Aa, değiyordu. Aa.
Oh ya 500 olmadı ya.
4 500 ya.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. 500 olmadı ama yapacak bir şey yok.
Siz sana 500 sayın.
Aynen, siz de onu 500 sayın. Başlıkta da belki 500 yazarım. <laughs> Olabilir öyle şeyler. Evet, burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla Supreme Duelist Stickman istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca Semih'in kanalında aşağıdaki linkten abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.